Hazreti Mehdi'nin gelişi ve idaresi. Kıyametten önce Mehdi'nin muhakkak geleceği. Ebu Naim Said'den tahric etti. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ümmetim arasında Mehdi gelecektir. Ömrü kısa olursa 7, yoksa 8, yoksa 9 sene. Ümmetim onun zamanında iyi ve kötünün benzeriyle nimetlenmediği bir nimetle nimetlenecek, sema üzerine bol yağmur yağdıracak, arz nebatından hiçbir şey saklamayacaktır. İbni Ebi Şeybe Musannef isimli kitabında Ebu Said el-Hudri'den tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benim ümmetimden Mehdi gelecektir. Eğer ömrü uzasa da kısalsa da 7, 8 yıl veya 9 yıl mülk sürecektir. Ve daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracaktır. Sema yağmurunu indirecek, yer bereketini çıkaracak, daha önce görülmemiş bir biçimde ümmetim onun zamanında rahata erecektir. Dünyadan bir gün bile kalsa Hz. Mehdi'nin idareyi ele alacağı. Tirmizi sahih diyerek Ebu Hureyre'den tahric etti. Buyurdu ki, eğer dünyadan bir gün bile kalsa Allah o idareyi ele alıncaya kadar o günü uzatırdı. Hasan bin Süfyan ve Ebu Hureyre'den tahric ettiler ki, eğer dünyadan bir gece bile kalsa Allah onu uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılardı. İbn-i Mace ve Ebu Naim, Ebu Hureyre'den tahric ettiler. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Eğer dünyadan bir gün kalsa Allah o günü uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılar. O Konstantiniye'yi ve Deylem dağlarını da fetheder. İmam Ahmet, Ebu Davud ve Hasan sahih diyerek Tirmizi İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya Müslümanlara ehli beytimden bir adam araba melik olana kadar yıkılmayacak ve gitmeyecektir. Onun ismi ismime uyacaktır. Hazreti Mehdi'nin 5. olarak yeryüzüne hakim olacağı. İbn Cevzi Tarih isimli eserinde İbn Abbas'tan tahriz etti. O da dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu.
Yeryüzüne 4 kişi malik olmuştur. İkisi mümin, ikisi kafirdir. Müminler Zülkarneyn ve Süleyman, kafirlerse Nemrut ve Buhtun Nasır'dır. Beşinci olarak Ehli Beytimden birisi gelecek ve o da dünyaya malik olacaktır. Ebu Naim İbni Mesud'dan tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dünyadan bir gece bile kalsa Allah o geceyi uzatır ve Ehli Beytimden birisi gelerek dünyaya hakim olurdu. Onun adı adıma, babasının adı babamın adına uyar. Daha önce yeryüzü nasıl zulümle doluysa o onu adaletle doldurur. Malı seviye üzerine taksim eder ve Allah bu ümmetin kalplerinde gına verir. 7 veya 9 sene kalır. Mehdi'den sonra Hz. İsa'nın 40 senelik devrinden sonra artık hayat yaşamakta bir hayır yoktur. Hz. Mehdi'nin yeryüzünü adaletle dolduracağı. Hz. Mehdi'nin önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracağına dair hadisler. Haris bin Ebu Usame ve Ebu Nuaym, Ebu Said el-Hudri'den tahric ettiler. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra mutlaka benim ehli beytimden birisi çıkar ve nasıl daha önce zulüm ve düşmanlıkla doluysa o dünyayı adaletle doldurur. Naim bin Hammad, Ebu Said el-Hudri'den tahric etti. O, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dedi. Ümmet bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Mehdi'ye sığınırlar. O daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. İnsanlar asr-ı saadet dönemine adeta geri döner. Uykuda olan uyandırılmaz ve bir damla bile kan akıtılmaz. Hz. Mehdi'nin yeryüzünün zulüm ve fitnelerle dolu olduğu bir zamanda geleceğine dair hadisler. İbni Ebi Şeybe, İbni Abbas'tan tahric etti. Buyurdu ki, fitneleri önlemenin kendisine zor gelmeyeceği ve öldürmenin de onu vazgeçiremeyeceği ehli beytime mensup birisi sahip olmadan günler ve geceler bitmeyecektir. Ey Abbas'ın oğlu! Sizin ihtiyarlarınız ona yetişemeyecek, gençleriniz yetişecektir. Bu Allah'ın emridir. Dilediği insanlara verir.
Hakim Ebu Said'den tahric etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ahir zamanda ümmetimin başına sultanlarından şiddetli belalar gelir. Öyle ki yerler Müslümanlara dar gelir. O zaman Allah daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduran benim soyumdan birisini gönderecektir. O zaman gök hiçbir yağmur damlasını esirgemeyecek ve yer de bereketlenecektir. O dünyada 7 veya 8 kalacak. Eğer çok olursa 9. Tabarani Kebir isimli eserinde Ebu Naim ise Ali Hilal'den tahric ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatma'ya şöyle buyurdu. Beni hak ile bahseden Allah'a yemin ederim ki şu ümmetin Mehdi'si Hasan ve Hüseyin'dendir. Dünya hercümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazısına hücum ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, büyük büyüğe vakarlı davranmadığında, Allah bu sırada onlardan adavetin kökünü kazıyarak dalalet kalelerini fethedecek ve evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda dini ayakta tutacak, önceden zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak birini gönderecektir. İslam'ın Hazreti Mehdi eliyle açıklanacağı. Ebu Naim Huzeyfe'den tahric etti. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Vay bu ümmete! O öldüren zalim meliklerden dolayı. Bu zalimler kendilerine itaat edenler hariç sessiz mutileri bile korkuturlar. Muttaki mümin diliyle taraftar gibi görünse de kalbiyle onlardan nefret eder. Allahü Teala İslam'ı aziz olarak iade etmek murad edince her muannit zalimi helak edecektir. O bir ümmeti istediğinde fesadından sonra ıslah etmeye kadirdir. Ya Huzeyfe, eğer dünyadan bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır. Ta ki benim ehli beytimden bir kimseyi melik kılsın ve onun eliyle melhameler yapsın ve İslam açıklansın. O vaadinden dönmez ve hesapları seri olarak görücüdür. Peygamberin Mehdi ile müjdelenin hitabı. İbni Ebu Şeybe ve Tabarani İfrat'ta Ebu Naim ve Hakim İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki Resulullah şöyle buyurdu. Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beyt'ten bir kişidir. O insanların ihtilaf ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O daha önce zulüm ve çevirle dolu olan dünyayı adalet ve insafla doldurur.
Ondan yer ve gök ehli razıdır. O malı insanlar arasında seviyen dağıtır ve ümmeti Muhammed'in kalplerini zenginlikle doldurur ve adaleti onlara ihata eder. O kadar ki bir münadiye kimin ihtiyacı varsa bana gelsin diye nida etmesi emrolunduğunda bir kişiden başka kimse gelmez. O kimse istekte bulunur. O da hazinedara git sana versin der. O da Mehdi'nin gönderdiğini söyleyerek hazinedardan gücü yettiğince mal alır. Fakat daha sonra pişman olarak ben herkesten daha mı muhtacım ki kimse gitmedi ben gittim diyerek aldığı malı iade etmek ister. O zaman hazinedar şöyle der: biz verdiğimizi geri almayız. Bu devir 6, 7, 8 veya 9 sene devam eder. Bundan sonraki hayattaysa hayır yoktur. Hz. İsa'nın 40 senelik devri hariç. Kar üzerinde sürünerek de olsa Mehdi'ye katılma emri. İbni Ebi Şeybe ve Naim bin Hammad, Fiten isimli eserde İbn Mace ve Ebu Naim ise İbn Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki, biz bir ara peygamberin yanındayken Beni Haşim'den bir grup genç geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları görünce gözleri doldu ve rengi değişti. Dedim ki, ne oldu ki sevmediğin bir şeyi yüzünüzde görüyoruz. Buyurdu ki, biz öyle bir ehli beytiz ki Allah bizlere dünyayı değil ahireti ihtiyar etti. Muhakkak ki benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle karşılaşacak ve tarda maruz kalacaklardır. Şark tarafından siyah bayraklı bir kavim gelinceye kadar. Bunlar hakkı isterler, verilmez. Çarpışırlar, muzaffer olurlar, istedikleri verilir. Fakat o hak ehli beytimden birisine verilmedikçe kabul etmezler. O Mehdi arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse, kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin ona katılsın. Zira o Mehdi'dir. Hazreti Mehdi zamanındaki bolluk. Zamanın inkıtağa uğradığında gelecek olan Hazreti Mehdi'nin ihsanı. Naim ve Ebu Naim, Ebu Said'den tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu.
Zamanın inkıtağa uğradığı, sistemlerin değiştiği bir dönemde Mehdi denen bir adam gelecek ve ihsanı bol ve güzel olacaktır. İbni Ebi Şeybe, Ebu Said'den tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Fitnelerin zuhur ettiği ve zamanın kesildiğinde Ehl-i Beytimden bir adam çıkacak. Onun atası bol olacaktır. Ebu Yala ve İbni Asakir Ebu Said'den tahric ettiler. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ahir zamanda fitnelerin zuhuru sırasında zaman inkıtağa uğradığında bir emir olur ki onun insanlara ilk ihsanı kendisinden sadaka kabul edecek olan kimselerin olmaması kaygısıyla kendisine gelen kimsenin kucağına taşıyabileceği kadar bol mal vermesidir. Bu mal insanlara ferahtan isabet eden şey sebebiyledir. Hz. Mehdi'nin malı saymadan dağıtması. Ahmet ve Müslim Ebu Said'den tahric etti ve Cabir de Resulullah'tan rivayet etti. Buyurdu ki ahir zamanda bir halife olacak, malı sayıp hesap etmeden taksim edecektir. Bezzar Cabir'den tahric etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim arasında bir halife olacak. Malı saçacak ve saymadan verecektir. Ahmet Ebu Said'den tahric etti. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Emirlerinizden bir emir olacak ki malı saçacak, saymayacaktır. Birisi ondan mal istediğinde al der. O da elbisesini yayar ve o da doldurur. Hz. Mehdi'nin çalışanlara disiplinli, miskinlere merhametli olduğu. Naim Tavus'tan tahric etti. Buyurdu ki Mehdi geldiği zaman malı çok verir. Çalışanlara disiplinli davranır, miskinlere merhamet eder. Hz. Mehdi zamanında ümmetin nimetleneceği. Ebu Naim ve Hakim Ebu Said'den tahric ettiler. Resulullah şöyle buyurdu. Ümmetim arasında Mehdi çıkacak, Allah onu nimetlenecek, hayvanlar bol bol yiyip içecek, arz nebatını çıkaracak, mal sabah üzere seviye üzere verilecektir. Hz. Mehdi zamanında isteyene istediği kadar mal verileceği.
Darekutni İfrad isimli, Tabarani ise Evsat isimli eserlerinde Ebu Hureyre'den tahric ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmetim arasında Mehdi gelecektir. Ömrü kısa olursa 7, yoksa 8, yoksa 9 sene. O zaman ümmetim iyisi, kötüsü hepsi de misli görmedikleri nimetlerle nimetlenir. Allah onlara bol yağmur gönderir. Arz nabatattan bir şey saklamaz. Mal hakir olur. Bir adam kalkar şöyle der: Ey Mehdi, bana ver. O da al der. İbn-i Mace Ebu Said'den tahric etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ümmetim arasında Mehdi çıkacak. Eğer kısa olursa 7, yoksa 9. O zaman ümmetim asla benzeri görülmemiş şekilde bolluk içinde nimete kavuşacaktır. Yeryüzü yenecek şeylerini verecek, onlardan hiçbir şey saklamayacaktır. O gün mal hakir olur. Bir adam kalkar ve ey Mehdi bana ver, bana ver der. O da onun taşıyabileceği kadar elbisesini doldurur. Tirmizi Ebu Said-ül Hudri'den Hasen diyerek tahric etti. Peygamber şöyle buyurdu: Ümmetim arasında Mehdi çıkacak. 5, 7 veya 9 yıl yaşayacaktır. Ravi bu sayılarda şüphe etti. Birisi ona gelir, ya Mehdi bana ver, bana ver der. O da onun taşıyabileceği kadar elbisesine doldurur. İbni Ebi Şeybe Matar'dan tahric etti. Bir gün Matar'ın yanında Ömer bin Abdülaziz'den bahsedildiğinde o şöyle cevap verdi: Bize ulaştığına göre Mehdi öyle bir şey yapacak ki Ömer bin Abdülaziz onu yapmamıştır. Bunun ne olduğu sorulduğunda Matar şöyle cevap verdi: Birisi Mehdi'ye gelip ondan bir şeyler ister ve kendisine Beytül Mal'a gir, istediğin kadar al denir. O kişi girer ve çıkar. Ancak insanları tok gözlü görür de pişman olarak Mehdi'ye döner ve bana verdiğini geri al der. O ise imtina eder ve şöyle cevap verir: Biz veririz ve almayız. Hazreti Mehdi'nin malı Allah yolunda taksim edeceği. Naim bin Hammad, Ömer bin Hattab'dan tahric etti ki, Hazreti Ömer bir gün Beytül Mal'a girdi ve dedi ki, vallahi mal ve silahtan olan Beytülmal'daki hazineleri bırakayım mı? Yoksa Allah yolunda dağıtayım mı? Hazreti Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh dedi ki, ey emiril müminin, sen onun refakatçisi değilsin. Sen kendi işine bak. Onun sahibi ahir zamanda gelecek olan bizden bir gençtir ve malı Allah yolunda o taksim edecektir.
Hz. Mehdi'nin zamanında yaşamayı temenni. Keza Naim Lehiya'dan tahric etti. Dedi ki Mehdi'nin zamanında küçükler keşke ben büyük olsaydım, büyükler de keşke ben küçük olsaydım diye temenni ederler. Naim Tavus'tan tahric etti. Dedi ki ben Mehdi'ye yetişene kadar ölmeyeyim istedim. Zira onun döneminde iyi insanların iyiliği artar, kötülere karşı iyilik yapılır.